Merhaba gençler, ben kimya öğretmeni Görkem Şahin. İnşallah bu sene de kimya dersini birlikte halledeceğiz. 7'de 7 yaptırmaya söz vereceğiz. Anlaştık mı? Şimdi ilk olarak şunu söyleyeceğim. Kimya nedir hocam? Bana genelde bunlardan bahsetmek istiyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki hocam ben sayısalcıyım, eşit ağırlıkçıyım, dilciyim. Kimim ben? Kimin çalışması gerekiyor diyorsanız şimdi bir onları inceleyelim. İlk olarak sayısalcılardan bahsetmeyelim zaten. Siz zaten garanti olarak kimyayı halledeceksiniz. Peki hocam ben eşit ağırlığım, ben de çalışayım mı? Tabii ki. Sözelim? Tabii ki. Dilciyim? Tabii ki. Hepinizin mutlaka çalışması gerekiyor. Çünkü adı üstünde tyt temel yeterlik testi. Yani 9. ve 10. sınıf kısmını kaplayan bir bölge olduğu için herkesin çözmesi gerekiyor. Ama hocam biz eşit ağırlıkta hiç görmedik, konuları unuttuk. İşte biz de o yüzden buradayız. Hepsini hatırlatacağız. Hepsini baştan sona kadar öğreteceğiz. Şunu söyleyeyim ben size. Eşit ağırlıkçı, sözelci ve dilciler için bahsediyorum. Kimyaya sakın ön yargı beslemeyin. Arasından bir tane üniteyi alacağım. Aldıktan sonra kimyada 7'de 6 belki de 7'de 7 yapabilecek seviyeye getirmeye çalışacağım seni. Peki şimdi şundan bahsedelim. Hocam konular ne? Yani bize içeriğinde neler var, neler soracaklar dersiniz. İlk olarak 9. sınıftan bir bahsedelim. Birinci olarak kimya bilimi ünitesi var. Çok tatlı bir ünite. Sözel ifadelerin bulunduğu, rahatlıkla yapabileceği, herkesin soru getirebileceği ünitelerden birisi ve tam bir tane sorumuz geliyor. Çok rahat yapabileceği. Daha sonra atom ve periyodik sistem oluyor. Birazcık daha zorlaşıyor ama korkmana gerek yok. Az bir çalışmayla üstesinden geleceksin. Hocam bir soru da buradan geliyor. Sonra kimyasal türler arası etkileşimler geliyor. Bu bir tık daha ağır. Tamam, az bir şey daha zorlanacaksın. Ama bunda da şöyle söyleyeyim. Konu zor. Kabul ediyorum. Bak bunda bir şey demiyorum. Fakat ÖSYM'nin sorduğu sorular çok basit. Denemeleri demiyorum. Bak çok dikkat et. Denemelerde yapamayabilirsin. Sıkıntı değil. Ama önemli olan ne? ÖSYM. ÖSYM buradan çok rahat yapabileceğim bir soru kalıbı oluşturuyor. O yüzden sakın pes etmiyorsun. O halde bir soruyu da buraya eklemiş olduk. Hocam maddenin halleri diye bir ünite var. Katılar, sıvılar, gazlar, hal değişimleri gibi bir konular var. Buradan da rahatlıkla bir tane yapabileceğin kalıbımız geliyor. O zaman bir soruyu da buraya koyduk mu? Hocam o zaman 9. sınıftan full geliyor mu? Hayır. İşte doğa ve kimya var ya, tatlış bir ünitedir. Sadece sana bir genel kültür kazandırır fakat bugüne kadar sorusu gelmemiş. Ancak gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Fakat gelmediği için şu anda ben oraya soru kalıbını yazmıyorum. Daha sonra kime geçtik? 10. sınıfa. İşte burada duracağız. Neden? Buranın şöyle bir sıkıntısı var. İlk konusu kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar ünitesi. Burası sayısal ağırlıklı bir ünite. Bu yüzden Eşit ağırlık, sözel ve dilcilerin buraya çalışmasını istemiyorum. Bak buradan garanti bir tane soru geliyor ama çalışmayın. Hocam niye çalışmıyoruz? Çünkü burası AYT için önemli bir yer. Bu kadar hengameyi bir soru için uğraşmana değmez. Sayısalcı için demiyorum, bak altını çiziyorum. Eşit ağırlık, sözel ve dilciler buraya bakmasınlar. Gerek yok. Buraya harcayacağım vakti diğerlerinden fazladan soru çözersin, daha avantajlı hale gelmiş olursun. Peki ondan sonra karışımlarda bir ünite var. Karışımlardan hocam geliyor mu? Gelmez olur mu? Bir tane soru da buradan getirmiş oluyoruz. Anlaştık mı? Sonra asitler, bazlar, tuzlar garanti bir tane sorunla geldi ünitelerden birisi. Sözel ifadeler yer alıyor. AYT'de de sayısalı çıkacak bunun. Sonra kimya her yerde diye bir ünite var. Sabunlar, deterjanlar, polimerlerin bulunduğu ünitelerden bir tanesi. Hocam buradan da bazen geliyor, bazen gelmiyor. Şimdi bak toplamda 2, 4, 6 şuraya da dahil edince 8 tane soru. Ama 7 tane geliyor. İşte bir tanesi dönmeli. Ya birinci ünite sorular, ikiyi sormuyorlar. Ya sonuncu soruyorlar, diğerini sormuyorlar. Bir tanesini karıştırıyorlar. Ama hangisi kimse bilmiyor. O yüzden hepsine hazırlıklı olursak 7'de 7'yi garanti bir şekilde döndürebiliriz. Peki hocam dağılımlar nasıl gelmiş? Bir bakalım. Son olarak bak en son 2023 yani girilen sınav sorusunun konularına baktığımızda kimya biliminden atomun yapısından soru getirmişler. Bak periyodik sistemi es geçmişler, maddenin hallerine gelmişler. Kimyasal türler arası etkileşimlerden gelmiş, kimyasal hesaplamadan gelmiş, asit bazdan karışımdan soru getirmişler. Bir önceki yıllara şöyle bir baktığın zaman ortalama hep aynı tarza çıkıyor. Yani çalıştığın yer boşa gitmeyecek. Bir tane sorusu geliyor ama ünite içi değerli. Yani birazcık da açılıyor. O yüzden bol bol videoyu dinledikten sonra soru çözersen gönül rahatlığıyla bütün hepsinin üstesinden gelebiliriz. Peki gel bana en çok sorduğum birkaç tane soru. 1. Hocam 2024 yılında bu TYT videolarını yenileyecek misin? Şimdi şöyle bir şey oldu. 2022'de yeni video çektim. Hemen arkasında 2023'te bir daha çektim. Arasındaki fark bu. Birisini akıllı tahtada anlattım. Çok fazla bana şu geldi. Hocam normalde de anlatın. O yüzden geriye kalanları da normalde anlattım. İki videoda aynı. Yeni güncellediğim için son güncellemeler bulunduğu için tekrardan çekmeyeceğim. O yüzden mevcut videolarımızı izleyebileceksiniz. Bir diğer soru şu. Videolar kitaplarla uyumlu mu? Hocam hangi kitap? E işte tam da şu kitaplar. Video ders notlarımız var. Biliyorsunuz TYT video ders notları. Bunların özelliği şu. Hocam ben bundan başladım. Sana muazzam bir hız kazandıracak. Çünkü yazmakla uğraşmayacaksın. Tahtada ne varsa birebir yazıyor. Bak birebir yazıyor. Sorusunda noktasına virgülüne kadar birebir. Senin yapman gereken şey konuyu dinlerken altını çizmen, sorularını kendin çözmen. Ve içerisinde bir de ünite değerlendirme yani kazanım testleri yer alıyor. Bir konuyu anlatıyorum, tak testi, bir konuyu anlatıyorum, tak testi. Bu sayede gelişimine çok fazla fayda sağlıyor. Yani senin için önemli kitaplardan birisi haline geliyor ve tahta ile birebir uyumlu bir kitap olmuş olacak. Peki hocam İlerlememiz için koçluk gibi bir sistem var mı? Birçok kişi şunu soruyor. Hocam ben çalışacağım ama bir oturdum 15 video izledim. Ya dedim ki ne yapıyorsun? 15 video niye izliyorsun? Ne yapacağımı bilmiyorum. Bunun için şu anda mevcut olan bir program var. 48 günde tyt kampı diye bütün dersleri birleştirdiğimiz bir program var. Buradan takip edebilirsin. 2 bitmedi. Bir değişiklik daha yapacağız. Bu kitapları aldığın zaman kare kodun içerisine ya da videoların alt linkine şöyle bir şey yapacağız. Kimyayı bak sadece kimyayı bitirebileceğim bir program haritası yayınlayacağım. Bundan da götürebileceksin. Diyeceksin ki hangi testi dinledim veya da hangi videoyu izledim, artık şu soru bankasından ben neyi çözebilirim, tamam mı? Çünkü biz video ders defteriyle soru bankasını bağlıyoruz. Buradan konu anlattım, tak buradan ödev. Konu anlattım, tak ödev. Bu şekilde bağladığım zaman çok daha net anlaşılır bir hale getirmiş olacağız. Peki hocam beni nasıl takip edeceksin? Yani biz sizi nasıl takip edebiliriz? Bu video karşına geldiğinde benim hocam YouTube kanalına girdin ya, şöyle bir oynatma listesi geliyor. Veya da Google'a yaz. tyt Kimya Görkem Şahin dediğin zaman karşına bu oynatma listesi geliyor. Oynatma listesinin içerisinde tam 83 tane video var. Fakat şunu da söyleyeyim. Hocam 83 video 4 soru için çok değil mi? Değil. Neden biliyor musun? İçerisinde yaklaşık 35-40 tane test var. Test çözüm videosu var. Onları çıkarttığın zaman otomatikman 30 video 40 videoya düşmüş oluyor. Bu yüzden aslında izleyeceğin çok fazla video yok. Bunun çoğu içerisinde bulunan testlerin çözüm videosu. O yüzden ön yargılı yaklaşma. Hocam 83 çok değil mi? Değil ya. Geleceğin var ucunda. Geleceğin için çok olabilir mi? Bence olmaz. O zaman senin için de çok gelmemeli ve gönül rahatlığıyla baştan başlayarak tık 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 atlamadan dinleyeceksin. Ha şunu da söyleyeyim. Bazıları şunu diyor. Hocam ben geçen sene izlemiştim. İyiyim, ben bu konuda iyiyim. Ne olur mezunlar bu hatayı yap. Bak mezuna bırakacak kişilerde genelde bunu duyuyorum. Hocam ben şurada çalıştım, burada çalıştım. Yazın bile tyt çalışsan dönem başlayınca tekrar tyt çalış. Hızlı git. Bak hızlı git, bir şey demiyorum ama unuttuğun ya da es geçtiğin bir yer olmasın. Çünkü biraz önce gösterdim ya. Bir konu bir soru. Bu kadar. Belki konuyu atlayacağım. Unuttuğun bir soru binlerce kişinin gerisine atacak seni. Bunu kaçıramazsın. Senin es geçme ya da kaçırma ihtimalin asla asla olmayacak. Peki şunu söyleyeceğiz. Hocam hangi kitapları almalıyım dediğinizde şuradaki gösterdiğimiz birinci olarak video dersin defteri. Burada tahtayla birebir uyumlu bir kitap oluyor. İçerisinde örnek soru, bak konu anlatımı var. Daha sonra örnek sorular var. Arkasına kazanım testi. Şunu soracaksınız çoğunuz. Hocam kazanım testine. Mesela periyodik sistemin özellikleri var ya. İşte özellikleri değil, genel testi yok. İçinde şöyle bir şey yaptım. Atom çapını mı anlattım? Testi var. İyonlaşma enerjisini mi anlattım? Testi var. Elektron ilgisini mi anlattım? Testi var. Bak her gördüğün kazanımın bir tane testi bulunuyor. Bu sayede bir pratik kazanıyorsun. Kazanma tekniği. Daha sonra bunları bağladığımız hangi kitap olacak? Soru bankası olacak. Yani videoları dinledim, arkasına ne yapacağım? Soru bankasını bağlayacağım.
Her kazıma uygun burada da test yer alıyor. O yüzden bununla birebir götürdüğünde çok rahatlıkla halledebileceğin bir sistem haline geliyor ve ciddi bir soru sayısına ulaşacaksın. Çünkü hem video defterinde testin olacak hem de soru bankasına ilerlemiş olacaksın. Peki o zaman ben bu kitapları nereden satın alacağım diyenlerde de şunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biz benimhocam.com sitesine her şekilde ulaşabiliyoruz. Bazı arkadaşlar bana mesela dönem içinde yazıyor. Hocam kitabı aldım yırtık geldi. Hocam kitap sipariş ettim gelmedi. Diyorum ki hangi siteden aldın? X sitesi diyor, Y sitesi diyor. Şimdi ben onlarla irtibatımız yok gençler. Bizim hiç kimsenin onlarla irtibatı yok. Fakat benimhocam.com'dan alırsan ola ki bir problem yaşadın. Ola ki siteye ulaşamadın. Genelde ulaşıyorlar bu arada. Diyelim ki ulaşamadın. Bize ulaştığınız zaman biz birebir muhatap oluyoruz. Diyoruz ki bakın sipariş numarasını veriyoruz. Bunlarla ilgilenin diyoruz. Tık hemen arıyorlar, hallediyorlar. Yani çok hızlı bir çözüme ulaşabiliyor. O yüzden bu konuda da güvence sağlayabiliriz. Yani benimhocam.com'dan da kitaplarınızı güvenle yani gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Peki nasıl bir sistem olacak? Hızlı geçtik. Benimhocam.com'a girdi. Sayfa gelecek. yks 2024 oluyor. Hem bu tarafta baktığın zaman bütün arkadaşlar ders notlarını yks 2024 diğerine bastığınızda da soru bankalarına ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde ikili kitapları veya da kampanyaları da takip edin. Biz de çıktıkça mesela bazen indirimler falan oluyor. Onlardan da haberdar etmeye çalışıyoruz. Bu siteden gönül rahatlığıyla kitaplarınızı satın alabilirsiniz. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kitaplarımızı alıyoruz. Daha sonra telefonun veya da tabletin ya da bilgisayarın başına geçiyoruz ve derslerimize başlıyoruz. Kimyada 7'de 7 yapmak üzere. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.